Arkadaşlar videoya başlıyoruz. İzleyin. Çok eğlenceli. Bu arada korkuyorum. Ya kamerada kayıtta.
Yani bana takayım.
Takayım mı lan? O ne oğlum? Salak mısın? <laughs> Bunu takacaksın, onun üstüne onu takacaksın.
Wings'im.
Şimdi biz bunu harbiden takacak mıyız şimdi?
Ay onu niye takayım acaba?
Ben bunu erkek olduğum için takmam.
Kanka e,
Erkek adamlar böyle şeyler takmaz lütfen. Ne alaka canım ya? Peruk takılır mı? Makarnacım. Aa böyle.
ne yapıyorsun mal?
Böyle oldu mu? Böyle mi iyi? Bebeğim, tatlı oldun mu?
Kanka Allah seni kahretmesin.
Tatlı oldun mu?
Tipe bak.
Oğlum ben hep tatlıyım ya.
Bunu çekelim mi? Seni şu an hiç ciddiye alamıyorum.
Sakallı şey oldum.
Story çekeceğim seni.
Transseksüelim ben.
Ay bunun kamerası kırık.
Dudak büzeceğim.
Parmak değdirelim. Doğanay Allah seni kahretmesin, tipine bak Allah'ım.
Salak mısın ama Cemre? <laughs> Bakayım abi bana. Ay çok çirkin olmuşum.
Ya sen de çirkinsin.
Abi şu videoları çekelim makarna. Gidelim sonra.
Kanka ben Belçika'ya bayağıdır gitmiyorum. Belçika'ya gitmek isterim.
İşte ben de gitmek isterim de para yok, huzur yok. Ne yapalım? Ne yapalım birader, para yok, huzur yok.
Nerede çekelim?
Bu ciddi bir konu.
Nerede çekelim? Neyse.
Anlayanlar fakirdir. Çok güzel bir içerik var, tatlı bir içerik. Onu çekebilir miyiz?
Kanka orası karanlık.
Bu arada ucuz yani bunlar, bir altı yüz yedi yüz lira yani alabilirsin. Dur şunu düzenli gideriz. Sinirlerimi bozuyorsun ya, insanlar yanlış anlayacak. Anlasana oldular makarna. Sütlü çikolatam.
Senin o salak videon yüzünden hala linçleniyorum ben.
Hangi salak videom yüzünden?
Bir tane kız barda mı ne bir şey yapmış ya sana.
Sana sarıldım mı?
Hayır kanka o değil. Barda bir tane kız senin kucağına oturup dans ediyor.
Keşke tam tersine sana sarıldığım videoda linçlenseydim bari, haklı olarak.
Bana niye salak salak konuşuyorsun?
Hayır abi vallahi çok saçma bir şey.
Bak bugün cidden mal mal konuşuyorsun, o yüzden böyle oluyor.
Sa hayır saçma bir şekilde saçma bir videoyu, o senin olmadığın bir videoyu linçlediler. Bari senin olduğun videoda beni linçleselerdi.
Ha.
Yani yanlış bir şey yoktu o videoda ama yine de en azından sarıldım orada.
Ona niye salak salak konuşuyorsun?
Bir tane niye salak salak konuşayım?
Niye bir tanem diyorsun?
Niye abi sen salak mısın? Sana daha önce bir tane demedim mi sanıyorsun?
Şu anda bana deme kanka.
Tamam kanka. Çok yanlış hareketler yapıyorsun.
Sen yanlış hareketler yapıyorsun, salak salak sinirlendiriyorsun beni.
Doğru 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 konuşmuyorsun. Bir tane ben sana daha önce aşkım da demişim çok kere.
Doğanay deme kanka bundan sonra o zaman.
Aynen aynen makarna haklısın. Bir manita derdim bitmiyor, bir şey derdim bitmiyor. Doğanay sana bir tanem deyince dert oluyor. Sıkıldım ya.
Hadi gidelim.
Gideceğiz, biraz oturursan biraz sinirlerim geçsin gideceğim.
Niye sinirlendin? Kışım hadi.
He.
Hadi.
Gideceğiz, bekle oğlum.
Taklidini yapacağım şimdi.
Taklidimi yapsana. Seni seviyorum.
Doğanay salak salak konuşma. Allah bak çarpacağım beni.
Çok iyi değil miydi ama? Çok iyi değil miydi?
Hayır hiç komik değil.
Hayır taklidimi yap. Al salak mısın?
E niye böyle bir şey yapıyorsun?
Hayır taklidimi yap dedim, seni seviyorum dedim.
Sen bugün bir tuhafsın bu arada.
Hayır seni seviyorum dedim, sen de seni...
Tam normalde bu, bu olsa tam sen kanka bugün bana deme, tamam mı?
Beni sevmiyor musun? Beni sevmiyor musun? Beni sevmiyor musun?
Seni seviyorum tabii ki de.
Tamam sev işte, ne güzel. Ben de seni seviyorum.
Ama bugün bir tuhafsın.
Bugün çünkü tuhaf bir şekilde seni seviyorum. <laughs> Ne bu? <laughs> Hayır bak öyle değil.
Gerizekalı. Salak salak konuşma. Tam konuyu kapat.
Allah Allah.
Konuyu kapat. Ne oldu sana?
Bir şey olmadı, manyak mısın? Tamam bir şey oldu, söyleyebilir miyim artık bir şey cidden? Bir şey, bir şey konuşacağım ama ciddi şekilde konuşacağım.
Söyle.
Ciddi bir şekilde ama sen bu hareketleri yaparsan konuşmak istemiyorum, vuruyorsun bak, ben senin vurmalarını hiç sevmiyorum bebeğim. Sevmiyorum vurma. Abi sen...
Bak salak salak konuşma o zaman.
Ay! Allahsızlık yapma. <laughs> Ben, ben sana kıyarım, gel gel. Gel sarılacağım gel. Allahsızlık yap. Bak sarılmama izin vermiyorsun.
Bak şu an sinirliyim Doğanay.
Hayır.
Bak bugün bak bu konuyu kapat.
Kork...
Salak salak gülme, daha çok sinirleniyorum.
<laughs> Korktun diye, korktun diye sana sarılmak istedim ve sarılmama izin vermedin.
Bugün bana Sevgi sözcüğü kullanma.
Niye?
Sinirliyim sana.
Sevgi sözcüğü kullanmıyor.
Evet, sarılmadı cidden, ben konuş sen ne konuşacaksan bir.
Vay be arkadaşa bak. Çok yapmacık gülüyorsun ve korkuyorum. Ama bu şekilde yapma bence. Ciddi bir şekilde konuşmamı istiyor musun abicim?
Evet, ben bir dinliyorum seni sakin bir şekilde.
Ben de
Söyle kanka.
Tamam. Şimdi ilki, ben senin insanlara karşı çok fazla uyardım değil mi?
Evet, uyardım.
Çok çok fazla kişi, yani salak saçma insanlara karşı uyardım.
Evet.
Şunu şöyle yapma, bunu böyle yapma, bunu böyle yapma. Hep dediğim çıktı.
Evet, evet.
Daha sonra Doğanay hep senin dediğin da dedim.
Evet, evet doğru.
Dedim oğlum dedim.
Evet.
Eee makarna şöyle söyleyeceğim. Bunları derken yemekten sıkılmış o insanların yerine kendimi koymuşluğum oldu. Nasıl oldu?
Hmm, nasıl yani?
Yani dur bekle. Bekle bir şey diyeceğim. Salak salak bakma bana öyle. Yani koymuş da koydum derken.
Kendini başka birilerinin yerine mi koydun?
Evet ve güzeldi.
Kimin yerine koydun? <laughs> Doğanay bak vallahi sinirleniyorum. <laughs> Allah çarpsın sinirleniyorum.
Yok başka bir şekilde başka bir şey anlatıyorum.
Cidden bak komik değil. Bak ve ben seni şu anda yanlış anlıyor olabilirim, tamam mı? O yüzden.
Sen beni yanlış anlamıyorsun, doğru anlıyorsun.
Doğanay.
Sana şimdi açık açık bir şey söyleyeyim mi? Bunları göre göre artık kötü oldum ve senden hoşlanmaya başladım. Bunu ciddi bir şekilde bana sakın ses çıkarma. <laughs> Bana sakın şu an ses çıkarma makarna. Bak cidden düşün düşünme umurumda değil. Ama bir şey sakin ol. Bana el kaldırma bak, şaka maka yapmıyorum şu an. Çok ciddi bir şekilde söylüyorum. Senden hoşlanmaya başladım. Bir şey deme diyeceksen daha sonra de. Şu an sus, çizginin içi lütfen. Rica ediyorum.
Öyle bir şey yok. Sen ciddi misin gerçekten?
Tamam. Evet. Maalesef ciddiyim.
Doğanay o zaman bu dövmeyi niye bana yaptırttırdın gerizekalı?
O dövme zamanı ben seninle kardeştim.
Biz bu dövmeyi, biz bu dövmeyi yaptırdığımızda demedik mi biz ölene kadar kardeşim?
O zaman kardeştim. O zaman kardeştim. Öyle ölmedik.
Ne zaman? Ne, ne demek o zaman kardeşim? Nasıl şu anda? Bırak şu şişeyi cidden, koy yerine.
Korkuyorum çünkü şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum çünkü senden hoşlanıyorum ve bunu açılabildim.
Bu dövmeyi yaptırdığın zaman biz seninle demedik mi ölene kadar?
Aylardır açılmaya... Ay Allahsızlık yapma. Aylardır...
Şu kelimeyi kullanma.
Ay, aylardır Allah...
Biz bu dövmeyi yaptırdığımız zaman ölene kadar kardeşiz demedik mi? Niye yaptırdın o zaman bu dövmeyi bana?
Aylardır.
Ne demek hoşlanıyorum ya?
Abi bu kötü bir şey mi?
Abi kötü bir şey o zaman kardeş demeyeceksin.
Hayır bu kötü bir şey değil.
Bak hala gülüyorsun, bak yapıştıracağım şimdi.
Salak salak hareketler yapma, ne yapıştırıyorsun? Aptal mısın?
Bak sinirliyim bak. Ben şu anda sinirliyim.
Abi seni koruya koruya artık seni benimsedim ve bunu ya bu ya ne, ne alaka?
Salak salak konuşuyorsun cidden bak.
O ne? Başım vardı.
Sakinleşmeye çalışıyorum.
Sakinleştim. Ben seni sakinleştirmiyorum. Ya şaka maka bilmiyorum valla makarna. Şu an güldüğüme bakma, ciddi bir şey anlatıyorum ben.
Niye peki böyle bir şey düşünüyorsun Doğanay? Bak sakin olmaya çalışıyorum.
Böyle bir şey niye düşünüyorum? Abi insan artık birini koruya koruya benimsiyor artık.
Abi benim koruma, o zaman korumana ihtiyacım yok benim ya senin.
Koru, korunmaya ihtiyacın da yok zaten senin.
Senin korumana benim ihtiyacım yok.
Koru, korunmaya da.
Benim sevgiye de ihtiyacım yok. Benim sadece dosta ihtiyacım var.
Ko, korunmaya da.
Onu da beceremeyeceksen siktir o zaman hayatımdan.
Ter bastı bana. Tişörtümü çıkartabilir miyim?
Hayır, salak mısın Doğanay?
Ne olmuş tişörtüm? Ay Allah Allah.
Doğanay! Camı aç o zaman.
Camım açayım yok uğraşamam. Sana bir şarkı söylemek istiyorum, çok ciddiyim. Söyleyeyim mi şarkı?
Sen gitar çalmayı bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
O da elektro gitar.
Oğlum.
Bağlaman gerekiyor.
Saz yok mu? Babam saz çalıyordu.
Ne?
Babam saz çalmayı öğretmişti ondan. Saz saz var ya.
Diyorum. Hadi gide gideceksek gidelim.
Arap Şükrü.
Bu konuyu da buradan çıkınca bir yerde duydum.
Reşit Ertaş biliyor musun? Reşit Ertaş.
Bir beni dinle be.
Ya bak bu konu.
Buradan çıkalım, tamam mı? Evden çıkalım.
Tamam bir, bir oturalım bir, bir saat oturalım bir konuşalım çıkalım hava alalım, o sorun değil.
Dışarı çıkalım, bir hava alalım. Hayır. Abi ben konuşmak istemiyorum. Ben bak.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir anda ben sana şu an bir şey söylüyorum. Bir insan birinden hoşlandı mı onu tekrar arkadaşlığa döndüremez. Bu çok saçma, bak konuşamıyorum. Çok saçma bir şey olur, anladın mı? Ben senden hoşlanmışım. Sana karşı bir şey hissetmişim. Bunu sana şaka şaka yani gülerek anlatıyorum ki çünkü gül ki ben bana biraz şey ver, anladın mı? Sinirlenmeni istemiyorum ve sinirleniyorsun. Gülmeme rağmen sinirleniyorsun abi sen şu an. Bu normal bir şey.
Bir şey diyeceğim Doğanay, gitsene.
Bir ar...
Abi bir arka bir şey değil mi?
Aa gitsene cidden.
Cidden bunu mu söylüyorsun?
Ne bekliyordun sen cidden, ne bekliyordun şu anda? Biz bana bunu söyleyeceksin sonra ne olacak diye düşünüyordun Allah aşkına, biraz merak ettim yani.
Cidden bu kelimeyi kullandın mı? Git kelimesi.
Evet git abi git, salak mısın amına koyayım sen?
Kullandın yani. Seni seviyorum diye, sana değer veriyorum diye bu kelimeyi kullandın.
Evet git abi git git. Evet git.
Başkalarına niye kullanamadın? Seni kullanan insanlara karşı.
Ay ben seni fark...
Ay may bak bak kekeleme kekeleme.
Bak başkalarını karıştırma şimdi. Başkalarını karıştırma şimdi.
Kekeleme. Başkalarına niye kullanamadın? İnsanların seni o kadar çok uyarmasına rağmen.
Sen benim kardeşimsin tamam mı? Ben herkese bu şekilde anlatmışım seni, herkese aileme anlatmışım, abime, anneme, herkese senin kardeşim diye anlatmışım.
Hayır. Ben sana ne zaman zarar verdim ki?
Küçük kardeşim, benden dört yaş küçüksün tamam mı her şeyden önce?
Hayır.
Ben sübyancı değilim, sübyancı değilim ben.
Allah Allah. Bak rahat dur. Sen benim...
Böyle bir şey hiçbir şekilde olamaz. Bunu zaten azıcık düşünsen anlarsın. Ben seni gerçekten ciddiye almak istemiyorum. Eğer ciddiysen çık dışarı.
Şu an çok ciddiyim, sana bir şey diyeceğim. Bak ben şu an hep sana karşı güler yüzlüyüm. Hep güler yüzlü oldum. Hiç sinirlenmedim. Şu anda sinirlenmek istemiyorum. Anlayışlı bir insan değilmişsin.
Anlayışlı olamam böyle bir konuda.
Senin bunu anlayışla karşılaşıp tamam Doğanay böyle tamam Doğanay bu olmuş olabilir, bana karşı bir şey hissetmiş olabilirsin kardeş de olsak.
Böyle bir konuda anlayışlı olamam.
Bunu zamanla bunu zamanla çözebiliriz demen yerine evden çık git demen çok koydu be.
Bana arkadaş olarak devam ettirebilecek misin? Nasıl de, nasıl çözebiliriz ki bunu Doğanay?
Çözülmeyecek bir şey yoktu.
Mesela bak ben sana sarılıyorum mesela, hoş geldin diyorum. Belki orada başka bir şey düşüneceksin bana karşı. Ben bunu bu şekilde yaşamak istemiyorum. Ben bana karşı arkadaşlık hissetmiyorsan eğer, o zaman ben bunu bilmeliyim. İyi ki söylemişsin. Ona göre davranalım o zaman birbirimize.
Vallahi <laughs> tarla aşk yaşıyorum bu ara. Bu aralar herkese aşık oluyorum, ne yapayım. Şaka bir yana şöyle söylemek istiyorum.
Evet.
Bugün çok salak salak davranıyorum. Acaba biri bir şey içeceğime falan bir şey mi koydu? Olabilir mi öyle bir şey?
Olabilir, kendinde değilsin.
Çünkü bu aralar kendimde olamıyorum. Hep başka bir yerdeyim.
Vallahi sinirleniyorum. Allah çarpsın sinirleniyorum.
Güzel bir yerdeyim.
Sinirleniyorum. Sakin ol. Niye peki böyle bir şey düşündün? Niye peki böyle bir karara vardın?
Abi bir şey diyeceğim.
Ne, neyi hayal ettin yani?
Ulan amcaoğlu amcaoğluna ensest biliyor musun? <laughs> Ensest diye bir şey. Ensest mi söyleyemiyorum.
Ensest ilişki de yani.
Abi kardeşim mi aşık oluyor yani? Bu, yani bu olacak bir şey. Hazreti Me- kimdi o? Havva ile Adem. Onlar kardeşmiş abi. Yok kardeş değillermiş de onların kardeşleri kardeşleriyle evlenmiş. Sen düşün.
Çocukları birbiriyle evlenmiş.
Tamam. Biz de evlenmeyeceğiz ki zaten. Bir, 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 bir iki ay şey yapar. Aldatırım seni sonra.
Ay ben zaten...
<laughs> Şaka yapıyorum be vallahi şaka yapıyorum. O, vallahi tamam o konuyu kapatmayalım.
Doğanay bak şu konuyu kapatalım. Vallahi kapatalım.
Makara kukara yapıyorum da o konu kapanacak konu değil.
Tamam mı?
Bu makarna cidden değil. Allah çarpsın kapanacak bir konu değil.
O zaman, o zaman ben ciddiyim Doğanay. Gerçekten ben seninle hiçbir şekilde devam etmek istemiyorum.
Ya bana şu kelimeyi kullanıp durma.
Ne kullanıp durma Doğanay?
Bunu yapamazsın. Bunu şu an kendini kandırmak için söylüyorsun. Kendin ancak kandırırsın. Ay.
Ya Doğanay.
Lan elliyorum, ellemiyorum yani dokunuyorum ya, salak mısın? Makarna, ay sapık mıyım ben? Lan niye öyle yapıyorsun ya? Bu kız iyice kafayı...
Abi sapıksın sen amına koyayım, sapıksın ya.
Hayır neyin sapık? Ben.
Evet.
Şu an sana dokundum diye sapık oldum.
Ben sana kardeşim diyorum. Sen gelip burada bana hoşlanmıyorsun.
Ee?
Bak hala hala söylemeni bekliyorum.
Ensest diye ilişkiler var. Ensest, entes, ensest.
Ya salak salak konuşma.
Söyleyemiyorum ki.
Konuşma. Of.
Bir dakika canım, bir şeye bakıyorum. Lan vallahi bir dakika dur.
Bana bak, kırdırma telefonu telefonu.
Ensest miydi? Söylesene bir.
Ya sus!
Bir söyle peygamberin için. Vallahi bak dilim kafamdan çıkmaz o. Ensest.
Biz öyle bir şey değiliz, değiliz.
Ensest. Zaten kardeş gerçek kardeş olmamız lazım ve biz gerçek kardeş değil.
Ya sus!
Biz gerçek kardeş miyiz seninle ya?
Doğanay ben seni bak kam gerçekten sinirleniyorum.
Bizim sen bir şey diyeceğim. Kan bağımız kan bağımız yok aptal herif.
Ee, Abi çık git evimden. Git gel. Gel açayım seni.
Arayacağım beş dakika sonra Doğan'a özür dilerim diye.
Yo hiç de aramayacağım ama.
Arayacak her zaman yaptığım.
Ya ararım. Çık çık git.
Salak konuşma benimle.
Git. Çık git.
Terbiyeni bozma, dur. Gideceğim birazdan.
Çık git.
Gideceğim ve bir daha seni aramayacağım.
Arama abi, arama.
Sen ararsın.
Ben niye seni arayayım?
Ya! Sonra yayın açarsın. Arkadaşlar Doğanay benimle konuşmuyor. Gidip ona der misiniz?
Ben senin eski sevgilinle görüştüğüm için sen benimle konuşmayı kestin salak salak.
Evet.
Ne yapabilirim Doğanay, hadi çık git. Ben gerçekten bu şekilde düşünüyorsan git Doğanay.
İnsanlar, insanlar seni hep kullanıyor. Hep kullanıyor.
Sen de mi kullanacaksın?
Ben tövbe de haşa Allahsız. Hoşlanmak böyle bir şey mi? Öyle bir şey değil. Öyle bir şey.
Doğanay.
Bir şey diyeceğim. İnsanlar seni cidden hep kullanıyor. Bunun farkındasın. Neden seni kullanmayacak, seni koruyacak biriyle birlikte olmayıp da? Neden onunla kar- tamam kardeşlik de güzel bir şey de o bağ bende kalmadı abi.
Doğanay, ben beni koruyacak bir insana ihtiyacım yok, tamam mı?
Ay ben ko- ay kendimi şey yapacağım.
Benim sadece gerçekten dosta ihtiyacım vardı ve sen böyle söylüyorsun. Gerçekten kalbimi kırıyorsun.
İçimde büyük bir sıkıntı var şu an. Bak güldürdüm yüzünü ama yüzünü güldürdüm.
<laughs> Ay salak salak davranıyorsun.
Yüzünü güldürdüm. Ama yüzünü güldürdüm. <laughs> Yüzünü güldürdüm.
Git uzak dur amına koyayım, git.
Hareketlere bak. Bir şey demiyorum sana. Vallahi bir şey demiyorum.
Doğanay hadi bırak şakayı, o zaman gidelim.
Sen bunun hala bir şaka olduğuna cidden inanıyor musun ama ama lafı ortaya?
Birincisi küfürlü konuşma. Ben küfürlü konuşmaya çalışmamaya çalışıyorum.
Ama koyayım lafı ortaya. Bunu söyleyeceğini bildiğim için ama koyayım lafını ortaya attım. Sen bunun cidden hala şaka olduğunu mu sanıyorsun?
Ee, şaka bir yana gerçekten e, hadi çıkalım gidelim. Sen de bu konuyu bir daha açma. Böyle salak salak şakalar da bir daha yapma bana.
Çıkalım gidelim.
Değil.
Sen bunun şaka olduğunu sanıyorsun ya hala.
Hadi gidelim.
Oğlum senden hoşlanıyorum diyorum şu an şey bir yana, gülmek de bir yana, güzel yastıklar da bir yana, güzel kadın sen de bir yandasın zaten. Ama sana çok, bak bana o kelimeleri kullanma deme. Senden hoşlanıyorum diyorum, yaptığın tepkilere bak ya.
Ne zaman bitireceksin?
Hiç öngörülü bir insan değilsin, ileriyi gör. Sen sana zarar vermeyecek bir insan, sana yanlış yapmayacak bir insan.
Ya oğlum bak hala devam etme bak.
Oğlum neye devam etmeyeyim?
Hala devam etme.
Bak hani bu böyle mi şimdi? Böyle mi bitiyor? Böyle bir çizgi mi yani bitti. Çünkü ben senden daha fazla arkadaş olamam. Yok öyle bir şey yani. Şu an konu her şey bir yana çok ciddiyim. Böyle bir şey yok. Olmayacak. Arkadaşlığımız bitiyorsa bitsin. Ben bu dövmeyi sildirmesini bilirim. Basit bir şey. Ben bitiririm arkadaşım çünkü ben senden daha fazla arkadaş olamam çünkü hoşlanıyorum senden. Bu hoşlantı küçük bir hoşlantı değil, büyük bir hoşlantı, anladın mı? Yani bu seviyor seviyesinde geçmiş, artık sana bağlanma seviyesindeyim. Ve bu kötü bir şey. Beni kötü etkiledin, bitti yani. Bu konu bu kadar basit. Bana yazıklar olsun, sana yazıklar olsun ki bu kadar şey değilsin yani. Hiç anlayışlı bir insan değilsin. Senin madem aramızda bizim iki yıllık bir kardeşlik vardı.
Doğanay.
O ka- ya abi kaç kişi kardeşken yerlere geldi ya? Kaç kişi birlikte oldu yani? Bunu sen daha iyi biliyorsun.
Kimse olmadı.
Lan nasıl kimse olmadı ya? Benim evimde hep böyle bu tür şeyler var ya. Ne onlar mı şerefsiz diyeceksin şimdi. Onların şerefsiz. Abi insan birine değer veriyorsa ona karşı hoşlantısı vardır her zaman. Senin bana karşı şimdi karşı hoşlantın olmadı mı?
Yemin ederim ki hiçbir zaman olmadı hoşlantım ve şu anda şu konuşmalar beni gerçekten o kadar çok üzdü ki. Yani senden hiç beklemezdim Doğanay. Bak ben o zaman senin diğer başka bir herhangi bir erkekten hiçbir farkın yok, biliyorsun değil mi? Hani aramızda bir hoşlantı varsa bunun adı bu kardeşlik olamaz.
Yok mu? Yok yani.
Ben sen hoşlandığım insana kardeşim de diyemem, anladın mı?
Yok yani.
Sen bu kadar süre bana hoşlanıp da mı söyledin veya işte şununla birlikte olma, kimse işte sana seni hak etmiyor vesaire derken aslında kendini mi düşünüyordun? Ben şimdi sürekli geriye doğru gidiyorum.
Vay be, kullandığı kelimeye bak.
Yaptığım her şeyi geri geri düşünüyorum.
Kullandığı kelimeye baksana.
Sen kullandığın kelimelerin farkında mısın? Sen ne söylediğinin farkında mısın ağzından çıkanın?
Tamam makarna. O zaman bizim arkadaşlığımız da bitsin. Yapacak hiçbir şey yok.
Tamam hadi görüşürüz hadi.
Hadi git.
Bu kadar basit mi ya?
Evet.
<laughs> Tamam elini çek. Bana ne yapıyorsun oğlum? Bana ne muhabbet yapıyorsun ya?
Abi ben sana ne yapıyorum?
Bana ne muhabbet yapıyorsun? Beni bildiğin elinle alıp itmeye çalışıyorsun ya.
İyi tamam, ben kendim gidiyorum ben.
Çok karaktersizsin sen.
Tamam kal burada tek başına.
Çok karaktersizsin sen. Ben böyle bir şey görmedim abi. Hiç an, anlayış sıfır, Kur'an çarpsın sıfır ya. Makarna. Bir dakika geliyorum. Şimdi buraya izleyin. Efsane bir şey. Makarna. Çok yaptığım çok yanlış ama bunu yapacağım. Makarna. Ben bu evden gitmiyorum.
Ama ne demek gitmiyorum gerizekalı.
Gitmiyorum abi, basbaya ben artık bu evdeyim. Biliyorsun ki çok büyük sırlarımız var birbirimizde. Hadi bakayım.
Ay git, istediğin sırrımı söyle, git hadi.
Emin misin?
Git evet hadi yallah.
Sırları biliyorsun ama.
Hadi git.
Ciddisin.
Bye bye. Umurumda değil, git.
Ciddisin.
Git.
Benim bildiğim şeyleri biliyorsun değil mi?
Git.
Bak hepsini söylerim.
Git.
Öyle mi?
Evet yallah hadi.
<laughs> Sen şakasın, ben gidiyorum abi. Ama bu senin yaptığın çok yanlış. Kapıyı açıyor bana ya. Kapıyı açıyor.
Hadi.
Oğlum sen şaka mısın?
Doğanay asıl sen şaka mısın?
Sen şaka mısın ya?
Evet hadi bak kapı.
Ya s*** şuradan ya.
Doğanay küfürlü konuşma bana.
Ya s*** saygısızlık. Yaptığın çok büyük bir saygısızlık, bana küfür etme diyorsun ya.
Doğanay, Doğanay bak beni sinirlendirme.
Oğlum şu an senden hoş... <laughs> Göz...
Bana hoşlanıyorum diyorsun. Ben seni evden kovunca da ben mi suçlu oluyorum? Çık git lan.
Gözlerim, gözlerim doldu. <laughs> Ağlama. Bir dakika bak, bana bağırma bak, ben seni kırmak istemediğim için şu an hala yüzüm gülüyor.
Üzüyorsun çünkü. Kırıyorsun beni bak, kapı açık millet duyacak beni. Hadi hadi git.
Tamam mı?
Kırmak mı?
Kırmak istemediğim için.
Paramparça ettin şu anda. Şu an benim kimseye güvenim yok. Mahvettin beni sen ya.
Makarna.
Ya ne yapıyorsun ama? Kalk ayağa.
Bak ciddi bir şey söylüyorum sana. Ben senden ciddi bir şekilde hoşlanıyorum.
Doğanay bak git git.
Bir dakika. Oğlum salak salak hareketler yapma, onu dökme üstüme.
Git. Çık git.
Ben seni seviyorum. Seni istiyorum.
Ya ay! Gerizekalı. Neyin istemesinden bahsediyorsun ma? Kardeşim niye dedin o zaman bana? Çık çık git lan. Çık git. Çık git.
Tamam dur.
Çık git.
Tamam dur.
Şerefsiz çık git lan. Kardeşim de böyle mi yapıyorsun?
Peki niye ben de o...
Bir tek sana kardeşim dedim ben.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Peki niye ben de o aşk videolarını çekiyordum?
Komik mi, ne gülüyorsun? Ya aşk videosu mu çektim ben seninle? Gerizekalı, herkese çekiyorsun.
Kaç kere çektim?
Başka fenomenlerle de çektin. Ne bileyim ben senin böyle düşüneceğini. Çık git bak, kapı açık bak.
Karaktersizsin abi. Ben öyle olduğunu düşündüğüm için şimdiye kadar sana karşı bir şeyler düşündüm.
Bak kapı açık.
Camdan aşağı atlamazsam piçim.
Ya salak salak davranma Doğanay.
Camdan atlama aşağı atlamazsam piçim.
Salak salak davranma ya. Bak polisi ararım bak. Salak salak davranma.
Cam açılmıyor bir dakika.
Ne gülüyorsun?
Madem beni kaybetmekten korkuyorsun, ya başına kalırım diye mi şey yapıyorsun yoksa?
Aynen başıma kalırsın diye düşünüyorum.
<laughs> Ben gülmüyorum. Ben şimdi siktir evden gidiyorum. Bir daha da sana bir şey demiyorum.
Hadi git.
Ama bir gün cidden benim olacak.
Ya Doğanay senin bak var ya. Salak salak konuşma.
Dur, elini çek kızım.
Ne?
Elini çek.
Ne gitsene.
Bir kere sarılım gideceğim.
Ya of, çık git çık git.
Bak Allah çarpsın, buna ihtiyacım var.
Ya git, salak mısın? Sapık mısın?
Normal arkadaşça, kardeşçe.
Ay istemiyorum. Seviyorum aşığım diyorsun, sonra sarılayım. Sarılma bana.
Kokun kokum olsun, Kur'an çarpsın.
Ya git ya.
Tepkilere bak.
Ya git.
Şey yapmadım, niye korkuyorsun? Sapık mıyım ben? Kamerayı göstereceğim.
Ne kamerası?
Ay ne kamerası? Bir dur. Ben, ben öyle biri miyim ya? Öyle biriyim aslında ama sana karşı değil. Vallahi.
Şaka mı yaptın?
Şaka maka yapmadım.
Nasıl yani?
Seni seviyorum ama kameraya çektim. Kamerayı alıp gideceğim. Anı olarak kalsın bende.
Nasıl yani? Ne?
Koymuş.
Doğanay ne diyorsun? Oğlum salak mısın? Nerede kamera var?
Onu oraya ne zaman?
Onu oraya ne zaman mı koydum? Bırakır mısın ya? Neyi ne zaman nereye koydum ya? Hayır, bu cidden bir şaka değil. Bu bizim son anımız olsun diye şu an çekiyorum bunu. Bak cidden şaka değil diyorum. Ben seninle hoşlandığımı kameraya çekmek istedim. Kabul edersen bizim için çok büyük bir an olur diye kameraya çektim. Yani sakın YouTube videosu falan sanma bunu.
Abi YouTube çekiyorsun tamam da.
Hayır, YouTube falan çekmiyorum.
Senin var ya ben ağzına tüküreyim.
YouTube falan çekmiyorum diyorum bak cidden.
Beni o kadar çok korkuttun ki.
Dünyanın en güzel kadını.
Biri arıyor.
Sarılayım mı?
Hayır. Sen şaka mı yaptın gerçekten?
Son bir sarılmak istiyorum. Allah'ın seversen.
Ya seni birisi arıyor Doğanay. Hayır salaklaşma, ne yapıyorsun?
Boş ver beni.
YouTube kanalına selamlar. Bu Doğanay'ın Allah belasını vermesin.
YouTube videosu değildi.
YouTube videosu çekiyorsun.
YouTube değildi. Sen şu an niye çok güzel gülmeye başladın? Sabahtan beri seni sinirli.
Doğanay salak salak konuşma, tamam bitti hadi videon hadi tamam.
Sabahtan beri seni sinirli görmek o kadar, yemin et.
Tamam hadi bitti tamam. Tamam bitti videon hadi.
İnanmıyorsun değil mi? Dur ayaklarında kapının önünde gör.
Doğanay. Aa! Ya git sapık mısın lan?
Ayaklarını.
Git git.
Vallahi seni seviyorum. Şaka yaptım, Kur'an çarpsın, vallahi şaka yaptım. YouTube videosu. Sarılacağım. Vallahi ben öyle biri. Allah çarpsın öyle biri değilim. Allah çarpsın, peygamber çarpsın, Kur'an sana çarpsın.
Ya dur.
Allah billahi YouTube videosu çekiyordum. Anladın, an, anladın zaten.
Beni var ya o kadar çok korkuttun ki. Evet YouTube videosu çekmişsin.
Anladın zaten. Sence?
Sen o kamerayı oraya nasıl koydun? Ne zaman koydun? Daha yeni geldik biz.
Bu kamerayı derken kameralara da bebeğim. Ben bunu bugün mü buraya koydum sandın? Bebeğim su. Bak bir tane de burada var. Selam ver. Dur şu an şey. Ay ne güzel. Kur'an-ı Kerim çarpsın, sana bir şey diyeyim mi?
Çok korkuttun.
Sen cidden ama bu kadar anlayışsız mıydın?
Evet anlayışsızım tabii ki de.
Abi ben senin böyle olduğunu hiç bilmiyordum. Kur'an çarpsın böyle oldu.
Doğanay salak mısın? Ne yapacaktım ben başka?
Hayır, anlayışlı karşılayabilirdin, gelip bana sarılabilirdin.
Ay beni o kadar çok üzdün ki.
Doğanay yine kardeş olabiliriz deyip beni kardeş diye çekebilirdin. Bizden bir şey olmayacağını anlatabilirdin.
Olmaz öyle bir şey.
O tamam işte anlayışlı bir şekilde bunları su döktün lan üstüme. Tokat koyarım sana bak he. Uuu koyamam biliyorum.
Koyamazsın, ben sana koyarım.
Koyamazsın.
Su içeyim bir.
Niye, yoruldun mu?
Aklımı çıkarttım.
Oraları niye devirdin sen? Niye böyle yaptın ya? Şu an hala bir tık şey var değil mi? İçinde bir his var. Hala gerçek mi ya veya veya. Değil mi?
Evet ama tam YouTube videosu olduğunu anladığıma göre.
Kameraları dün koydum sen Seray'la içeride takılırken.
Allah'ım belası. Ne yere koydum?
İçeride Seray'la bir saat beklediniz. Para koydum. Canım GoPro'larım. GoPro'suz gezmiyorum bu aralar, artık YouTube'a başladım biliyor musun? Sağ arka cepte GoPro oluyor.
Aa.
Bitireyim. Şu an oraya bakmayacağım. <laughs> Şu an bakmayacağım. Şu an toparlayamıyorum artık hani. O kadar tepkiler nasıl bir şey yapacağım, bağlayacağım işi size anlayamadım ama her şey bir an gerçekmiş gibi oldu.
Dur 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 dur.
Senin görünüyor lan, saklan bacaklarını kardeşin olarak koyuyorum canım.
Tamam.
Vallahi.
Dur. Arkadaşlar bu aptal beni çok korkuttu.
Sen harbiden beni eve kovdun lan. Ben hala oranın etkisindeyim biliyor musun? Bir evden kovması, iki çok ters ve anlayışsız olması beni şok etti lan. Hiç beklemiyordum bu kızdan.
Siz olsaydınız siz ne yapardınız arkadaşlar?
Allah için siz olsaydınız siz ne yapardınız? Hatta bunu yorumlara istiyorum. Siz olsaydınız ne yapardınız? Kızlar ağzını burnunu kırardım der. Erkekler derdi ki anlayışlı davranırdım birader. Abi erkek adam. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Her hafta biliyorsunuz ki video geliyor. Yorumlara yorumlara e, beni çok sevdiğinizi yazmayı Unutmayın. Onu ver, onu ver. Ee, ve şunu unutmayın arkadaşlar, cidden Özgür çok tatlı biri. Ben ona karşı hoş...
Doğanay! Salak salak konuşma.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Her hafta yeni video geliyor. Yorumlarınız benim için çok önemli. Her hafta yeni video sizler için çekeceğim zaten. Ama siz de bana içerikler sunabilirsiniz. O içerikleri de tabii ki çekmeye çalışacağım. Instagram'dan yazsanız daha mantıklı. Dur bit bitirme, bekle kanalın bekle. Bir dakika, terliğim çıktı. Kanalın şeyini bitirmeyelim arkadaşlar. Son bir şey daha diyeceğim. Neydi o? Abone olmayı unutmayın. Çok önemli. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve önceki videolarımı da izleyin. Görüşürüz.